Nasıl da istemeyerek üzdüm seni. Nasıl da kalbini kırdım. Hepsi benim yüzümden. Ne desen, ne söylesen haklısın. En başından beri ailem ilişkimizin üstündeki gölge gibi oldu. Buraya da zaten o yüzden geldik. Herkesten, her şeyden uzak olmak için. Ama ben yine hata yaptım. Annem yüzünden seni üzdüm. Ondan para aldığını düşündüğüm için özür dilerim.
Ben Yağız'ı seviyorum.
Kapa çeneni. Yağız artık yok. Ben varım ben. Nikahlı kocam var. Kocam var.
Affet beni sevgilim. Ne olur affet. Bundan sonra hepsinin dışına tutacağım seni. Ailem yüzünden senin canını sıkmayacağım. Aramıza kimse girmeyecek. Sadece biz ikimiz olacağız.
Yeter. Dokunma. Yeter. Yaklaşma. Uzak dur git.
Eylül? Eylül ne oluyor?
Yıkanmam lazım benim. Yıkanmam lazım. Yıkanmam lazım. Geçer değil mi? Yıkanırsam geçer değil mi? Yıkanmam lazım.
Ne geçer mi? Neden bahsediyorsun Eylül?
Bugün çok çalıştım. Apartmanı temizledim. Yerleri sildim. Çok koştum. Terledim. Kirlendim. Yıkanmam lazım benim.
Olur mu öyle şey? Sen her halinde güzelsin bir tanem.
Çekil.
Eylül.
Hayır. Yıkanmam lazım.
Bir tanem, dert ettiğin şeye bak. Sen her halinde misler gibi kokuyorsun. Lütfen yapma böyle.
Rahat değilim, iyi değilim. Yıkanmam lazım benim. Yıkanmam.
Olmaz Eylül. Isıtıcı bozuk. Elektrik kaçağı var. Gel hadi. Gel tamam sakin. Gel. Gel.
Dokunma bana. Dokunma yoksa öldürürüm seni. Öldürürüm seni.
Niye? Sen benim karım değil misin? Ha? Ben senin nikahlı kocan değil miyim?
O evlilik sahteydi. İkimiz de biliyoruz bunu. Ben Yağız'ı seviyorum.
Artık Yağız mağaz yok. Ben varım. Senin kocan benim ben. Anlayacaksın şimdi bunu.
Yaklaşma! Yoksa öldürürüm seni, anladın mı? Öldürürüm seni.
Artık tümüyle karımsın. Hadi şimdi Yağız gelsin de alsın seni.
Temizlenmem lazım. Temizlenmem lazım. Tertemiz olmam lazım. Tertemiz olmam lazım. Onun pisliği.
Eylül ne yapıyorsun? Isıtıcı çok eski. Kovayı doldurmamız lazım önce. Çok bitkin duruyorsun. Gece ben eve gelmeyince uyuyamadın değil mi?
Yıkanırsam geçer. Hadi aşkım. Sen git. Ben yıkanayım.
Merak etme. Sen boşanmadan sana dokunamam. Senin başını öne eğemem sevgilim.
Kabus görünce ne yapardım Eylül? Rüyamda derdim ama. Geçecek. Tertemiz olacaksın. Tertemiz. Geçecek hepsi. Hiçbir şey kalmayacak. Uyuyacağız. Uyanacağız. Hiçbiri kalmayacak. Hiçbiri kalmayacak. Hepsi geçecek.
Eyvallah. Buyurun. Üstü kalsın. Çilekli. Eylül'ün en sevdiği. Bunları görünce keyfi yerine gelecek. Eylül bunları bayılacak ya.
Bir tanem. Saatler olsun. Ben de seni bekliyordum.
Bunlar ne?
Kutlamam. Yeni hayatımızın ilk günü kutlamak istedim. Annelerimizle konuştuk. Aşkımıza inanıyorlar. Ben iyi kötü bir iş buldum. Hem bu arada ben avukatla konuştum. Koray'la boşanma davanı erken tarih almak için çalışıyor. Yani senin anlayacağın her şey yoluna gitmeye başladı.
Şu zamana kadar hep sabrettim. Bundan sonra sabretmek falan yok.
Ben de böyle bir günü kutlamak istedim. Hadi gel mumları üfleyelim. Gel.
Yaz, lütfen.
Ya sevgilim, yapma ama böyle. Yoksa sen hala beni affetmedin mi? Bak ben sana sarı güller aldım. Sen çok seversin. Bir tanem, ne olursun. Unutalım bunları, tamam mı? Gel.
Keşke o kadar kolay olsa Yaz. Keşke.
Hatırlasana. Aslım'la Ozan doğum günümüzde bize sürpriz yapmışlardı. Ama o zaman dargındık. Pastayı üfleyip dileğimizi dileyememiştik.
Yaz. Hadi abi üfle.
Ama sakın dilek tutmayı unutmayın.
Hadi.
Tek dileğim sendin. Senin dileğin ben değilmişim.
Tek dileğim sendin. Benim için imkansız olduğunu bilemezdin.
Evet. O zaman dileğimizi dileyememiştik. Sırf kendi inadımızdan. Aynı dileğe sahip olduğumuzu bile söylemedik. Bir tanem. Bir daha bu hatayı yapmayalım. Bu mumları beraber üfleyelim. Ama daha öncesinde hayatımız için güzel dileklerimizi dileyelim.
Al. Bu ne?
Oğlunun saklandığı yer. İşte adresi burada. Eylül'le Yaz burada saklanıyorlar. İnanmıyorsan git kendi gözlerine bir bak Adnan Bey ya.
Nermin de yerlerini biliyor öyle mi? Öğrendi bana söylemedi.
Bilmez olurlar mı ya? Zaten ben Nermin Hanım'la Nurhan'ı takip ederek buldum yerlerini.
Yaşar, o da biliyor dedi.
Oo tabii tabii. O da biliyor. Hepsi biliyor ya. Hepsi seni ayakta uyutuyor Adnan Bey. Ah ah. Şu dünyada gerçek bir dostum var, o da benim Adnan Bey.
Bunun hesabını size sormaz mıyım? Arkamdan iş çevirmek neymiş göstermez miyim ben size? Ah Nermin ah. Yaşar'la Nuran'la bir olup kocana yalan söylersin ha. Hele bir oğlumu bulayım. Sonra bunun hesabını sorarım size.
Sevgilim? Ne oldu? Sürprizimi beğenmedin mi yoksa?
Yok. Çok beğendim.
İyi. Hadi o zaman dileğimizi dileyelim. Eylül, dilek dilemeyecek misin? Ben bu dileğimi bu dünyadaki en güzel kadın için diliyorum. Sonunda hayatımı kadınla yaşamaya başladım. Onunla yaşamaya başladıktan sonra ben hayatın gerçek anlamını anladım. Dilerim ki bir ömür boyu mutlu olalım. Sıra sende.
Artık Yağız mağaz yok. Ben varım. Senin kocan benim ben. Anlayacaksın şimdi bunu.
Bana bak, yaklaşma. Yoksa öldürürüm seni, anladın mı? Öldürürüm seni.
Eylül, dilek dilemeyecek misin?
Dün yaşananlar bir kabus olsun. Hiç yaşanmamış olsun. Bu çektiğim acılar bitsin. Ne olur bitsin.
Tamam. Madem sen dilek dilemiyorsun, ben zaten ikimiz adına da dilek diledim. Hadi mumları üfleyelim.
Ben bakarım bir tane. Baba.
Baba ya baba. Yürü gidiyoruz.
Bırak beni baba. Ben hiçbir yere gelmiyorum.
Geleceksin Yağız. Bundan sonra beni dinleyeceksin. Yeter artık. Gidiyoruz dedim.
Bırak dedim baba. Sen burada olduğumu nasıl öğrendin? Annem değil mi?
Nereden öğrendimse öğrendim. Uzatma Yağız. Gidiyoruz dedim.
Ben hiçbir yere gelmiyorum. Sen tek başına gidiyorsun. Bir daha da sakın buraya gelme. Yoksa kötü olur.
Kötü mü olur? Kız için babana karşı mı geleceksin? Değer mi bu ha? Değer mi?
Doğru konuş baba.
Şu haline bak. Şu evin rezaletine bak. Sen Adnan Çarkılı'nın oğlusun. Yakışıyor mu bu hayat sana ha? Sen bizi rezil mi etmek istiyorsun? Anneni, bizi, ailemizi rezil mi etmek istiyorsun?
Ne oldu? Beğenmedin mi? Kendi kazandıklarımla kurdum ben bu yuvayı. Helal para yani. Alnımın akıyla da yaşıyorum ben burada.
Ya bırak Yağız. Yanında şu kız varken mi alnının akıyla yaşıyorsun? Evli barklı kız bu. Bana maval okuma. Alnının akıylaymış.
Baba yeter. Evime gelip sevdiğim kadına hakaret edemezsin.
Hakaret etmiyorum. Gerçekler bunlar oğlum. Evli barklı kadını aldın getirdin buraya. Olmaz. Sen de biliyorsun olmayacağını. Yakışmaz. Yol yakınken dön. Sonra pişman olursun. Öp elimi, evine dön. Bırak bu kızı.
Baba yeter. Git buradan. Yoksa zorla göndermek zorunda kalacağım.
Demek zorla göndereceksin ha? Babanım ben, baban. Senin iyiliğini istiyorum. Bak annen evde perişan. Millet arkamızdan konuşuyor. Rezilliğin bini bir para. Artık evine dön Yağız.
Ben kararımı verdim. Vazgeçmeyeceğim. Burası bizim yuvamız. Burada yaşayacağız.
Demek dönmüyorsun ha? Bu kız için ailene sırtını çevirdin. Annen, baban ne durumda önemsemiyorsun, öyle mi?
Asıl siz beni önemsemiyorsunuz.
Mutlu olmamı istemiyorsunuz.
Kızdan ayrı kalamaz mısın?
Kalamam.
Bu kız için bizi sildin değil mi?
Sen beni sildin baba. Ben seni silmedim.
Bu kız senin için bu kadar değerli mi?
Her şeyden daha değerli. Onun için ölürüm, öldürürüm.
Peki o zaman. Madem öyle söylüyorsun, bu kız da başımın üstünde. Onu da al gel. Birlikte dönün. Ailenizin elini öpün. Yuvanıza dönün çocuklar.
Baba, benimle oyun oynama. Bizim kapımız herkese açık. Bize saygı duyan herkes buraya gelebilir. Soframıza oturabilir. Başım gözüm üstüne. Ama oyun oynayarak değil.
Oyun falan yok oğlum. Sen benim oğlumsun. Sen yokken annem ben çok üzüldük. Seni kaybetmenin ne demek olduğunu anladım oğlum. Kabul. Sen ne istersen o olacak. Yeter ki evine dön. Eylül de dönsün. Gelinim olsun. Dönün artık. Sen, sevdiğin kim varsa kapım açık. Dön artık evine oğlum. Annen çok kötü. Ben de kötüyüm. Dön ki annenin gözündeki yaş kurusun. Benim yüreğimdeki yara geçsin. Tamam, hemen karar vermene gerek yok. Düşün, taşın. Ben beklerim.
Düşünecek bir şey yok. Biz burada kalıyoruz.
Yağız, böyle yaşamana gönlüm razı olmaz.
Benim kararım bu.
Peki. Al şunu oğlum.
Sakın. Biz kimseden para istemiyoruz. Hadi ben seni geçireyim.
Yağız, babandan bir bardak su esirgemezsin değil mi? Kızım, bari sen bunu ikna et. Dönün evinize. Kapım açık size. İkna et şu deli oğlanı. Sen yaparsın.
Tamam. Ben bir konuşmayı denerim.
İkna ederken dün geceden de bahset. Yanında kim olduğunu, neler yaptığını. Yağız'a hepsini anlat, olur mu? Ben bazı şeyler biliyorum. Ama bunlar şimdilik bende. Kimseye söylemem gerektiren bir şey yok. Annene, babana, Yağız'a. Sağ ol oğlum.
Hadi baba.
Hoşça kalın çocuklarım. Sağlıcakla kalın.
Onca yaşanan şeyden sonra nasıl geri döneceğimi düşünür. Ölsem de onun tek bir kuruşuna bile tenezzül etmem. Bizim hakkımızda söylediği onca kötü söz. Sana yaptığı kötülükler. Benim için bitti artık. Kimse benim sevdiğim kadın hakkında böyle konuşamaz. Ha eğer konuşuyorsa, eğer sana tek kelime laf ediyorsa, işte o zaman benimle aynı çatı altında yaşayamazlar. Neyse. Keyfimizi kaçırmaya gerek yok.
Sevgilim benim.
Yeter. Yaz. Ben dayanamıyorum artık. Bitsin artık bu saçmalık. Ben burada kalmak istemiyorum. Daha fazla dayanamayacağım. Bitsin Yaz. Bitsin.
Eylül.